Biliyor musun? E canım benim annem Hristiyan hocam. Ben Müslümanım, annem Hristiyan. Ben kilise, ben camiye gidiyorum, annem kiliseye gidiyor. Alakamı keseyim mi? Kesemezsin. Hiç kesemezsin ölünceye kadar. Ya yani ne olacak? Annen kiliseye gider, haçına, ıstavrozuna, putuna tapar. Kiliseden çıktığı zaman sana haber gönderir. Oğlum gel kilisenin kapısından Beni sırtına al, evine götür derse, götürmezsen cehenneme gidersin. İslam budur. Alakayı kesemez. Anne ile baba ile hiçbir sebeple alaka kesilemez. Ve hanımını da annesiyle babasıyla alakasını kesemezsin. Hanımın senin mesela nikahlı, kayınvaliden var, kayınpederin var, hanımının babası anası. Engelleyemezsin. Hanefi mezhebine göre bir erkek hanımını annesiyle babasıyla görüşmekten men edemez. Ancak bir hafta engelleyebilir. Bir hafta sonra annesini babasını görmek için bir kadın kocasına itiraz eder, sözünü dinlemez, çeker gider, görüşür geri günahkar olmaz. Anne ile alaka kesilir mi? İmkan var mı? Anne çok mühim meseledir Müslümanlar. Her şeyinizi feda edin, annenizi feda etmeyin. Hiçbir kurtuluş yok sizin için. Cenab-ı Hak bu konuda çok titiz. Düşünün ki anneyle bütün bir sene, bütün bir ömür davranışlarımızın kontrol edilmesini istiyor Rabbimiz. Sadece davranışlar mı? Dudağımızdan çıkan kelimeleri bile ölçülü kullanmamızı emretmiş annemize karşı. Diyelim ki anneni sırtına aldın böyle ağır bir kadın, annen senin taşıdın taşıdın, yoruldun, getirdin, koydun bir yere. O esnada anneni yere koyduğun zaman üf be, amma da şu, amma da bu, amma da ağırlık verdi diye üf kelimesini üf be demiş olsa haram işlemiş olur, cehenneme müstahak olur. Niye? Kur'an ne diyor? وَلَا تَكُلْ لَهُمَا اُفْهِنْ Annenize ve babanıza karşı ne kadar zahmet verirse versinler üst kelimesini, aman ve bıktım be, demeyin cehenneme yakarım sizi, diyor. Anne bu. Kur'anî bir hükümdür bu. Ve tekun lehumâ üffün. kelime çıkmayacak ağzınıza. Sabir edeceksin. Kalpten geliyor bu. Cenab-ı Hak bunu mayaya koymuş. Yani bunu şu adamın, bu adamın, şu teşkilatın, anneler günü filan şeklinde hiç lüzum yok. Mayada, esasta, temelde, ruhta kat demedir. İstesen de başka olmaz zaten. Hiç kimse ma cealallahu li raculin min kalbeyni fi cezidiri hiçbir kimsede iki kalp olmadığı gibi iki tane annesi olmaz. Herkesin bir tek annesi. Onu inkar edemez, atamaz, satamaz. Hiç şey bozamaz. İlahi nizamdır. Veysel Karani'yi biliyorsunuz. Teberrüken